Herkese kolaylıklar dilerim arkadaşlar. Yine bugünü de boş geçmedik. VAG grubuyla, kontak tamiriyle arkadaşlar günü kapatacağız galiba. Şimdi İstanbul'da Nurtepe'de, Kağıthane'ye bağlı Nurtepe'de Gökhan kardeşimin bir hafta önce almış olduğu Seat Leon aracının kontağını bulunduğu konumda tamir ettik, topladık ve şimdi şu kilometre çıtasını ve bakalitlerini taktıktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Burada yine her videomda olduğu gibi sizlere bahsetmek istediğim, yani yolda kalmanızı engelleyecek birkaç şey var arkadaşlar. Bakın şu anahtarın kumandası üstte kalacak şekilde, düğmeleri üstte kalacak şekilde arkadaşlar. Şöyle kontağı takarsanız, anahtarı da kontakta şöyle L yaparsanız, şöyle daha hani kuvvetli darbe yaptırarak hani çevirip bir iki defaya mahsus daha sertçene çevirerek döndürme ihtimaliniz olabiliyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımın altında hani bunları söyledim. Yani %90 oranında hep yorumlar teşekkür ederim usta, Allah razı olsun usta, işte Allah seni sevdiğine bağışlasın, yolda kalmaktan senin sayende kurtulduk vesaire gibi güzel yorumlar görüyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Birkaç tane de olsa gözüme çarptı. Ya usta senin yüzünden anahtarı da kırdık, ne olacak şimdi, İşte herkesin dediğine inanmayın vesaire gibi birkaç tane yorum okudum. Arkadaşlar şimdi şöyle, anahtarın kırılması veya şu susta mekanizmasının dipten kırılması hiç ama hiç önemli değil. Neden? Siz zaten yolda kalmışsınız. Hani olağanüstü bir durum var. Bundan daha ötesi mi var? Yolda kalmışsınız. Aracınız gitmiyor, yürümüyor. Şimdi bu anahtar kırılsa ne olur arkadaşlar? Gidersin bir anahtarcıya 3-5 kuruş verirsin, kasasını yenilersin, mis gibi de tertemiz de olur. Şimdi arkadaşlar anahtar, örnek veriyorum, hani buradan dipten kırıldı. Sıkıntı yok. Bu sefer anahtarı penseyle zorlayıp penseyle döndürmeye çalışırsınız. Hiç anahtarı kırmayayım, zorlamayayım çok fazla derseniz şuradaki pinden söküp ince bir cisimle o pimi oradan söküp arkadaşlar anahtarın ucunu çıkartıp daha sonra kontağa takıp penseyle şöyle birden sertçene, böyle sertçene çevirerek arkadaşlar içindeki kırık parçanın yerini değiştirip kontağa döndürmeniz mümkün olabiliyor arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi bunun da yine altını çizmiş olalım arkadaşlar. İkincisi de otoelektrikçilerin ve işte ustaların veya bilhassa işte aracın kontağını söküp de benim videolarım sayesinde aracın kontağını söküp biraz da kırsal yerlerde Anadolu'da işte anahtarcıya kontağı götürmek isteyen kullanıcılar şu üstteki başsız cıvataları söküyor arkadaşlar. Tamam mı? Onun da nasıl söküldüğünü sizlere daha önceki videomda göstermiştim. Yine göstereyim. Şöyle çelik bir Bakın ben neyden yapmışım? Herhangi bir sağlam bir tornavidadan yapmışım herhalde. Şöyle bir nokta yapın kendiniz arkadaşlar. Ama şu çelik sağlam olması lazım ki şuradaki vidada hani nokta yeri açsın kendisine ki hani ucu eğilirse kesinlikle sökemezsiniz arkadaşlar. Yani bu izeltaş bir tornavida olur. İşte güzel çelik bir alyan olur. Hani onun artık kararını elinizdeki malzemelere göre siz verirsiniz. Böyle kenarına vurarak arkadaşlar, böyle kenarına vurarak o vidaları döndürebilirsiniz. Şöyle kasıntılı bir şekilde. Bir de bu yüksek model araçlarda buralar daha açık, daha kolay yaptı bunu Almanlar. Eski model araçlarda 2009'a kadar yanılmıyorsam olan araçlarda burası böyle biraz daha sıkışık, daha zor. Hiç sökülmüyor o vidalar. Yani sizler tarafından hiç sökülmüyor. Neyse arkadaşlar, vidaları söktük ve kontağı çekiyorsunuz, çekiyorsunuz ama gelmiyor. Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz ama gelmiyor. Neden? Bakın arkadaşlar, şurada bir tane tırnak gözüküyor bak. Tornavidanın ucuyla göstereyim hatta. Şu tırnak bakın. Gördünüz mü? Buradaki tırnağı böyle yaylandırırsanız, kastırırsanız, kontağı da aşağı doğru çekerseniz kontak elinize gelecek arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde aşağı çekin. Çünkü şu kabloları dipten koparmayın ve şu antenin kablosunu dipten koparmayın arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bir sonraki videomda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Şunun da altını çizeyim. Bu araç bu arızayı yaptığında Audi, Seat, Skoda, Volkswagen hepsi bu kontak dönmeme arızasıyla karşılaştığınızda arkadaşlar, İstanbul dışındaki kullanıcılar lütfen beni aramasın. Çok rica ediyorum. Yani elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum herkese, hepinize ama abi şimdi adam kalkmış bana bugün mesela 2-3 kişi diyor ki usta biz yolda kaldık, anahtar dönmüyor, ne yapacağız, bize bir yol göster. Ya abi her videomda söylüyorum zaten, kontak sökülecek. Yani değişecek. Değişmezse iyi bir usta bulabilirseniz, kırsal yerlerde, Anadolu'da zor. Yani iyi bir usta bulabilirseniz tamiri işte randıman verir, sıkıntı yaşamazsınız. Ama iyi bir usta bulamazsanız, kendine güvenen bir usta bulamazsınız arkadaşlar. En azından yan sanayisiyle değiştirmenizi ben tavsiye ederim sizlere. İstanbul'un neresinde olursanız olun, bu Gökhan kardeşim gibi usta konum atıyorum hemen çık gel demeniz yeterli arkadaşlar. Gökhan kaç dakikada geldim kardeşim?
Abi 25 dakika falan.
25 dakikada geldim. Arabanın onarımını ne kadara yaptık? Kaç dakika sürdü?
Vallahi 10 dakika falan sürdü.
15-20 dakikada o sürse yani bir saat gibi bir en geç kısa bir sürede arkadaşlar. Yani kurtarıcı arabayı yükleyene kadar ben sizin aracınızın marşına basıp sizi uğurluyorum arkadaşlar. Videonun hemen altında açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi detaylıca yazacağım. Oradan bakıp ulaşım sağlayabilirsiniz. Benim kim olduğumu da merak ediyorsanız arkadaşlar İstinye Oto Anahtarı yazın Google'a. Biz abi kardeş çalışıyoruz. Murat Çelik abim, Mustafa Çelik ben arkadaşlar. İstinye Oto Anahtarı yazarak Google kimliğimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Instagram'dan da Oto Anahtari yazarak yaptığımız spesiyel çalışmaları, güzel işleri oradan mutlaka takip edin arkadaşlar. Oto Anahtari Murat Çelik. Kendinize çok çok iyi bakın. 0539 670 82 31, 0539 670 82 31 numaralı telefondan bana ulaşım sağlayın arkadaşlar. İstanbul'un neresinde olursanız olun, hatta Tekirdağ, işte solumda Kocaeli, Karamürsel'e kadar gittik. Sağımda da Tekirdağ, Şarköy'e kadar gittiğim günler olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.